Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar annesiyle birlikte yaşayan yoksul bir genç varmış. Bu gence soğuk bir kış günü zengin komşusu şöyle bir öneride bulunmuş. Bak evladım, hava soğuk, sen yoksulsun, paraya ihtiyacın var. Bense zenginim, benim de eğlenceye ihtiyacım var. Eğer şu soğuk göle girer ve sabaha kadar orada kalırsan sana yüz altın vereceğim. Zavallı yoksul çocuk soğuk suya girmiş ve titreyerek de olsa suda kalmış. Akşam annesi oğlunun eve gelmediğini görünce onu aramaya başlamış. Elinde meşaleyle gölün kıyısında dolaşırken oğlunu suyun içinde bulmuş. Oğlan zengin komşuyla girdiği iddiayı anlatınca kadın eve dönmüş. Sonra sabah olmuş. Yoksul çocuk parasını almak için komşunun kapısını çalmış. Ama zengin komşu hakaretler ederek oğlanı evinden kovmuş. Annen akşam meşaleyle geldi ve seni ısıttı. Böylece iddiayı bozdun. Sana verecek beş kuruş param yok. Defol buradan demiş. Yoksul çocuk çok üzülmüş. İddiayı kazandığı halde hakkını alamamak çok ağırına gitmiş. Şehrin aksakallı bilgesinden yardım istemiş. Aksakallı bilge yoksul oğlanı şehrin yargıcına göndermiş. O senin hakkını verecektir. Çünkü şehrimizin adil yargıcı herkesin hakkını korur demiş. Çocuk büyük bir umutla yargıcın yanına gitmiş. Ama yargıç durumu dinledikten sonra zengin komşuya hak verince bütün umutları sönmüş çocuğun. Üzüntüyle evine giderken yine aksakallı bilgeyle karşılaşmış. Bilge durumu dinlemiş ve şöyle demiş. Üzülme, sen yarın akşam bize gel, paranı alacaksın. Saygıdeğer bilge ertesi gün evinde bir ziyafet vereceğini duyurmuş. Kuzular kesilmiş, iç pilav yapmak için kazanlar dolusu pirinç ayıklanmış. Ama mutfağın bir köşesinde ateş yaktırırken kuzuları ve pilav kazanlarını mutfağın öbür köşesine yerleştirtmiş. Akşama kadar davetliler sohbet etmişler, eğlenmişler. Akşam olduğunda artık herkes acıkmış ve susamış. Ama ortalıkta ne bir lokma ekmek ne bir yudum içecek varmış. Davetliler başlarında yargıçla mutfağa gitmişler. Yargıç, uşaklar neden hala yemek sunmuyorlar diye kızmış mutfak çalışanlarına. Aksakallı bilge ise şöyle demiş. Saygıdeğer yargıç, onların bir suçu yok. Yemekler hazır olmadıysa bu benim suçum. Ocağı oraya kurduk, kazanı da buraya koyduk. Ama daha ısınmamış, biraz daha beklememiz gerek.
Yahu ocak oradayken buradaki yemek nasıl pişsin diye sormuş yargıç hayretle. O köşedeki ocak eğer bu köşedeki yemeği kaynatmazsa o zaman göldeki çocuğu kıyıdaki annesinin elindeki meşale nasıl ısıttı diye sormuş bilge. Yargıç aksakallı bilgeye hak vermiş. Derhal zengin adama çocuğun hakkını ödemesini buyurmuş. Yoksul çocuk yüz altınını almış, mutluluk içinde annesinin yanına gitmiş.